Merhaba, günaydın arkadaşlar. Bugün etli taze fasulye yapacağım. Taze fasulyeyi güzelce elle ayıklıyoruz. Ondan sonra yıkayacağız ve tencereye buluşturacağız etle. Böyle alıyoruz. Kafasını kırıyoruz. Çekerken şuradan kıl çıkarsa kılçık, onu alıyoruz. Kılçık çıkmazsa böyle elle ikiye üçe bölüp atıyoruz. Çünkü elle böldüğün zaman e, fasulye daha lezzetli oluyor. Bıçak değdiği zaman biraz lezzeti kaçıyormuş. İşte bu. İşte bu. Güzelce yıkayacağız. Tertemiz. Ondan sonra biraz bekleyecek. Evet arkadaşlarım. Şu an etimiz buzlu olduğu için et çözülüyor. Et çözüldükten sonra ben patates karıştırdım buna. Bu patatesin nişastası fasulyenin suyuna çıktığı zaman fasulye biraz daha kıvamlı su oluyor ve lezzetli oluyor. Evet arkadaşlar. Şimdi domates, soğan ve yeşil biber. Bu iki tane soğan fazla diyeceksiniz ama fazla değil, çünkü eşim rahatsız olduğu için ona sade domatessiz, yeşil bibersiz sarımsak katacağım doğradıktan sonra biraz fayda olsun diye. Evet arkadaşlar, soğanı salçayı koydum. Güzelce ne kavruldu. Şimdi patatesle fasulyeyi ilave edeceğim. Bunun tuhaf bir sası kokusu var fasulyenin. O gidene kadar ufak ufak karıştıracağım. O kokuyu ben alıyorum. O koku gittikten sonra fasulyenin domatesini vereceğim. Domatesi de ezildikten sonra suyunu vereceğim. Bu kendi usulüm pişirme. Başkalarını bilmiyorum. Domatesini koydum. Şu an biraz karıştıracağım. Domates ezildi mi suyunu vereceğim. Tuz attım. Az bir şey. Şimdi karıştıracağım ve suyunu vereceğim. Suyunu koyuyorum. Ve üstü basası su oldu mu buna yeter. Evet. Tamam. Evet. Kapağını kapatıyoruz. Fasulyeler yumuşayana kadar pişecek.